Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili boğalar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle çok güzel bir kartla başlangıç yaptık sevgili boğalar. Bu 9 günlük süreç, 10 günlük süreç birçoğunuz için finansal anlamda bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz bir süreç olacak. Kendi işiyle uğraşan sevgili boğalar, kazançlarınız artacak, maddi manevi bolluğu, bereketin arttığını derinden hissedeceksiniz. Yatırım yapmak gibi niyetiniz varsa özellikle de 9'lu vadelerden bu yana bu niyette, bu durumla ilgili bir niyete girdiyseniz niyetinizle ilgili bir tamamlanma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Ev almak, arsa almak, bununla ilgili bir niyetinizle ilgili de bir tamamlanma enerjisi yaşayabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Kupa onlusu, kupa dokuzlusu, bir kart daha, tılsım altılısı. Ben daha buranın üzerine kart çekmek istemiyorum. Umarım bütün boğa burçları burayla uyumlanır. Özellikle de su etkili sevgili boğalar. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. 9 günlük süreç, 10 günlük süreç. Bolluk, bereket, zenginlik akacak sevgili boğalar. Özellikle de Mayıs ayından bu yana beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir hak ediş size sunulacak. Bu bir aile içerisinde doğan miraslık durumdan kaynaklı hak edişiniz olabileceği gibi daha önce bir aldatma ya da yani aldatma dediğim şey bir dolandırılma neticesinde maddi kayıp yaşamış olabilirsiniz. Alacak verecek meselesinden dolayı bir maddi kayıp yaşamış olabilirsiniz. Zarara uğratılmış olabilirsiniz. Ya da haksız yere işten çıkarılmışsınızdır. Bununla ilgili verdiğiniz bir mücadelede olabilir. Artık nasibinizin, hak edişinizin elinize geçmesi, niyetinizle ilgili bir tamamlanma süreci var. Şimdi 9 sayısı numerolojide artık döngünün tamamlamasıdır. 10 sayısı ise artık bir başlama enerjisine geçer arkadaşlar. Döngü tamamlanır, akabinde yeni bir sürecin başlaması, yeni bir döngünün başlamasıdır. Özellikle de kariyer ve para kapınızla ilgili.
Sadece 10 günlük süreç değil sevgili boğalar. Önümüzdeki 10 aylık süreçte sizin için oldukça şanslı etkiler alacağınız, bolluğu, bereketi, zenginliği derinden hissedeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Yani burada arkadaşlar ben size daha ne diyeyim? Zaten mesaj kartınız da bolluğu kucakta geldi arkadaşlar. Çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Umarım bütün boğalar burayla uyumlanır. Denge kartı, tılsıması, değnek yedilisi, yıldız kartı, tılsım yedilisi, tılsım beşlisi ve araba kartı. Şimdi arkadaşlar son 5 ay belki de 5 yıllık süreçten bu yana maddi manevi bir mücadele sürecinden geçmiş olabilirsiniz. Tılsım beşlisi dibi görmektir, iflas etmektir ve yaşadığınız maddi manevi zorluğun sizde yarattığı değersizliği, yetersizlik duygularını da temsil eder. Araba kartı zorlukları aşmaktır, önünüzün açılması ve güçlü bir irade ortaya koymaktır, kontrolü ele almaktır. Son 5 var yani 5 ay belki de 5 yıllık süreçten bu yana maddi manevi yaşadığınız bir zorluğu aşacaksınız. Bir dönemi artık ardınızda bırakacaksınız. Durağanlığın bitti, mücadelenizin bittiği yerine bolluğu, bereketi yaşayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de aile içerisinde eşiniz olabilir, partneriniz olabilir veya aile figürlerinden biri ya da birileri de olabilir. Akrep, yengeç, balık, bir de kova etkili bir kişiyle yaşadığınız bir kırgınlık, yaşadığınız bir zorluk artık bitecek. Yay etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz. Burada küslüklerin yerini barış aldı, huzursuzlukların yerine huzur aldığı bir dönem sizi bekliyor. Değnek yedilisi ve yıldız kartı ile beraber. Şimdi bir gelecek niyetinizle ilgili bir direniş enerjisi içerisinde kalabilirsiniz. Hani kendi işinizi kurmak, bir alanda eğitim almak ya da mevcut bir eğitiminiz vardır. İşinizi yapıyorsunuzdur ama alanınızı değiştirmek istiyorsunuz ki bir durumda olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. İlk 7 günlük süreç içerisinde özellikle ateş etkili sevgili boğalar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Koç, yay, aslan olabilir. Ateş etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Niyetinizle bir direniş içerisinde kalmak zorunda kalabilirsiniz ama akabinde yolunuzun açılması var, önünüzün açılması var ve bu niyetinizle ilgili yaşayacağınız şanslar, fırsatlar etkisi oldukça baskın. Bakalım. Çok güzel etkilerle başladık. Umarım bütün boğalar burayla uyumlanır arkadaşlar. Yani burada şunu söyleyebilirim ki Artık önünüz açılıyor arkadaşlar. İmparatoriçe kartı deste enerjisine geldi. Üretkenliğiniz artacak, motivasyonunuz artacak. Keşke boğa burcu olsaydım. Yani şu anda bunu da diyebilirim. Burada çok güzel etkiler alacağınız bir süreç var. Özellikle de sosyal çevrenizin yenilenmesi, hareketlenmesi, kendinizle ilgili küçük de olsa yapacağınız değişimler. Bu örnek veriyorum, tamamen örnek beslenme alışkanlıklarını değiştirmek, spora başlamak, saçınızı kestirmek, saçınızı boyatmak veya bir imaj değişikliği gibi. Kendinize böyle bir değişim enerjisini, isteğini derinden hissedeceksiniz ve bununla ilgili oldukça aktif olacağınız bir süreç sizi bekliyor. Evet, kılıç yedilisi, kıskanılıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle de hava etkili bir kişi tarafından duygusal manipülasyona maruz kalmış olabilirsiniz. Ama artık burada kendi önünüze bakacağınız bir süreç sizi bekliyor. Kova, terazi, ikizler, bir de balık burcu çok baskın arkadaşlar. İlla bu burçlardan demiyorum. Bu burçların etkisinde de olabilir. Şimdi burada son 9 gün ya da 9 haftalık süreç içerisinde bir kişinin yalanını yakalamış olabilirsiniz. Sizi manipüle etmeye çalıştığını fark etmiş olabilirsiniz. Burada artık bununla ilgili bir tamamlanma var değnek onlusuyla beraber. Aynı zamanda değnek onlusu Satürn etkisinde olan bir karttır arkadaşlar. Satürn sorumluluktur, ciddiyettir, sınavdır ve en önemlisi baş öğretmendir. Almanız gereken ders alana kadar sizi sınav. Geçmiş ilişkilerinizde de benzer durumlarla sınanmış olabilirsiniz. Sınava tabi tutulmuş olabilirsiniz. Ama artık burada bir özgürleşme, bir farkına varmak, bir gerçekleri görmek enerjisi var. Zaman zaman bu durum, bu farkındalık sizi öfkelendirebilir. Yani bir tabiri caizse bu uyanış sizi öfkelendirebilir. Bu kişiden bir adım alabilirsiniz ama bu adıma çok sıcak bakmayabilirsiniz. Daha çok kendi önünüze bakacağınız, kariyerinize odaklanacağınız, para kaynaklarınıza odaklanacağınız, hatta gelir kaynaklarınız üzerinde bir çoğaltma, büyütme enerjisi içerisinde olacağınız bir süreç var. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Başarıdır, mutluluktur, motivasyondur, enerjinizin yükselmesidir ve tılsım sekizlisiyle beraber özellikle kariyer hayatınızda kendi yeteneklerinizi, becerilerinizi, potansiyelinizi gösterebileceğiniz çok güzel etkiler, fırsatlar alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.